Evet, şu andan itibaren yeni oyunu yükleyen arkadaşlar ne yapacaklar? Hızlıca ana sayfa, çoklu oyuncu, sunucu tarayıcı. Ben burayı önceden yazmışım arkadaşlar. Hemen silelim bunu. Burada filtreyi sıfırladık. Suku yazsanız direkt bizimki çıkmıyor. Çıkıyor sandım. Squad diye yer çıkıyor. Bir de Ra eklerseniz Squrap diye hemen. Buradan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sunucuda ayarları değiştirdiğimiz için tüm silahların çoğu kapalı oluyor. Öncelikle tabancalar komple kapalı. Bu iki sınıfı bilinçli olarak kapatmıyoruz çünkü lazım olacaklar. Bunlar değil. Sadece şu lazım olacak. Ama biz silahların hepsini kapatacağımız için bunun üzerinde kilit olacak. O yüzden siz konuşlan diyemeyeceksiniz burada. Bunun çözümü şu arkadaşlar. Buraya silaha tıklıyorsunuz. Hemen zaten tek bir silah olacak. O da bu. Bunu alıyorsunuz, bitiyor. Buraya da tıklayıp silah yok demeniz gerekiyor. Yoksa konuşlanamıyorsunuz. Onun haricinde sıhhiye, destek falan hiçbiri fark etmeksizin şu iki cihazı olmasın arkadaşlar. Sadece Bazuka Savaşı'nda taarruz sınıfı alıp şurada nerede bu? Tank savar bazukası, sadece bu lazım olacak. Etkinliğin ilk başında oyuna ilk gireceğiniz zaman bunları kapatın ve sonra konuşlan değil. Bunları kapatmadan konuşlan diyemiyorsunuz arkadaşlar. Selam abi, ne yapıyorsun? Şu an çekim yapıyorum. Asil kardeşim, bu videoda da göreceksin artık sen kendini. G bölgesinde şu alandayız biz. Osmanlı tarafı arkadaşlar burada araçtan doğacak. İngiliz tarafı da G bölgesinden doğacak. İngilizler direkt G bölgesinden direkt buradan geçip siperlerine geçiyor. Osmanlı tarafı da buralarla bir işiniz yok. Eğer buraya geldiyseniz hemen ESC burada yeniden konuşlanın diye seçenek çıkacak. Oradan yeniden konuşlanın ve burada araçtan doğun arkadaşlar. Şimdi etkinliği nasıl yöneteceğimize dair kısa bir bilgi vereyim. Öncelikle sonraki etkinliği arkadaşlar yayından yönetmemiz gerekiyor. Yani herkesin canlı yayını açması gerekiyor. Bu zorunluluk değil arkadaşlar. Bu sadece iyi koordine olabilmemiz için gerekli olan bir şey. Çünkü dediğim gibi önceden denedik. Biliyorsunuz ki herkes Discord'a giremiyor. Aynı anda hepimizin böyle iletişim kurabileceği veyahut da hani adminlerin rahatlıkla size bilgi verebileceği tek bir platform yok. O yüzden YouTube'da canlı yayında biz gecikmeyi en aza indirip kısa bir bilgi vereceğiz. Veyahut da sorulan soru olursa tek bir yerden cevap vereceğiz ki herkes duysun, herkes bilsin. Yani fazla uzatmayalım. O yüzden en sağlıklısı bu şekilde diye düşünüyoruz. Yine hatamız, kusurumuz olabilir. Bu fikrimiz yanlış olabilir. Aklımıza gelen, düşünüp taşınıp aklımıza en sağlıklı iletişim kurabileceğimiz araç bu geldi arkadaşlar. Evet, etkinlikte görüşürüz diyelim, kapatalım arkadaşlar.